Herkese selam, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brookhaven'da ücretsiz premium dağıtacağız. Hazırsanız Bozok aşiretini çağıralım. Bozok aşireti! Bu arada sizleri de unutmadım arkadaşlar. Sizlere de 100 Robux hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açtıktan sonra yoruma kullanıcı adınızı yazmanız yeterli olacaktır. Evet, hazırsanız Bozok aşiretini içeriye alalım. Oğlum bu nasıl bir kalabalık lan, birbirlerini öldürecekler. Bozok aşireti bu kadar büyüdü mü gerçekten? Kapı açık şu anda ama gene de içeriye giremiyorlar. Evet. <laughs> Şekliniz yansın. Bugün arkadaşlar Bozok aşiretiyle beraber toplamda 5 oyun oynayacağız. Ve 5 oyunda en çok puanı kazanan kişiye 275 Robux hediye edeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk oyunumuz Bozok aşiretini evden dışarıya aldım. Ve ben onlara başlayın dediğim zaman amaçları kapı kilitli olmasına rağmen evin içerisine girip kasayı patlatmak olacak. Bakalım ilk puanı kim kazanacak? Aynı zamanda ben de işlerini zorlaştırmak için onları banlamaya çalışacağım. 3, 2, 1, başla. Evet, şu anda tüm Bozok aşireti eve girdi arkadaşlar. Bir tanesini banladım. Sünger Bob kasaya doğru gidiyor. Son saniye onu da banladım. Arkadan gelen var mı? Bozok fan geliyor. O da banlandı. Hayır, birisi patlattı kasamı. Kasam patlamış ama içindeki parayı alan yok. Bunlar... Hayır, birisi arkadaşlar paraya geçmiş olabilir. 31 Pro Çimen yolunu kaybetmiş şu anda. Hayır, kasaya doğru gidiyor. Son saniye onu da banladım arkadaşlar. Az kalsın yakalıyordu. Escobar Bozok fan kasayı gördü. Şu anda ona yetişmem lazım. Son saniye. Aa, kazanan kişi 500 People 08. İlk puanı aldı. İkinci yarışmaya geçeceğiz. İkinci yarışmada ise Bozok aşireti şu anda bahçede bekliyor. Birisi tank getirmiş ve evimi patlatmaya çalışıyor manyak. Ve ben evin içerisine girip evde bir yere saklanacağım. Ve evet, burası gerçekten iyi. Arkadaşlar şu anda yarışma başladı. Eve girin ve beni bulun. İlk bulan kişi bir puan kazanacak. Evet, şu anda yarışma başladı arkadaşlar. Herkes evin içerisine akın etti. Yani ayak seslerini duyabiliyorum gerçekten hepsinin. Bakalım ilk beni kim bulacak? Güzel de yere saklandım yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Resmen hani buranın altındaymışım gibi. Alt katta arıyorlar beni. Ama evin üst katı da var. Birisi geldi şu anda. Bakalım bulabilecek mi beni? Buldu mu? <laughs> Buldu mu? <laughs> Selamun aleyküm diyor. Aleyküm selam. İlk bulan kişi arkadaşlar beni 31 Pro Çimen şu anda <laughs> abi ya diyor Sünger Bob'da. Escobar da geldi şimdi. Bakalım. <laughs> Ay çok iyi, çok iyi. Diğerleri üst kata çıkmamış bile şu anda. Bakayım aşağıda ne yapıyorlar. Bak buradalar. Burada arıyorlar beni. Kapı falan yazan var. Bak buradayım oğlum ben lan. Buradayım. 31 Pro Çimen gerçekten Bozok aşiretinin liderlerinden olması gereken biri. Videoyu çok iyi izlemiş ve benim nereye saklanacağımı çok iyi biliyor. Neyse, bir sonraki yarışmaya geçelim. Şu anda iki kişinin bir puanı var ve geriye sadece 3 tane yarışma kaldı. Yarışma başladı şu anda. Herkes gelebilir. Evin kapısı açıktır arkadaşlar. Beni bulan kişi bir puan kazanacak.
31 Pro Çimen'in bir puanı var. 508 Pipo'nun bir puanı var. Sizin neden bir puanınız olmasın? Şu anda odaya 3 kişi girdi bakalım. Hiçbiri arkadaşlar beni göremiyor şu anda ve buldu. Evet. Cano buldu. Cano 31 27 62 bir puan kazandı şu anda. Kendisini tebrik ederim. Odaya başkaları da girdi ama burada o beni buldu. Onun da hemen adını alıyorum. Sadece tek yapmanız gereken geri kalan iki maçı kazanmak. Eğer ki 1-1-1 beraberlik olursa ekstradan oyunlar oynanacak. Herkes evin içerisine geçsin. Geçin eve, geçin eve. Ve saklanın. Bu sefer ben sizi bulacağım. En son bulduğum kişi bir puan kazanacak. Son 20 saniye arkadaşlar. Son 20 saniye. Şu anda Bibi ile beraber arkadaşlar evin önünde beraber bekliyoruz. Onlar saklanacak. Biz ise onları bulmaya çalışacağız. Bibi eğer ki sen de birini bulursan bana söyle. Yanına git ve zıpla, onu banlayalım direkt. Bulduğumuz kişi kaçmasın arkadaşlar. Bize zorluk yaratmasın boşu boşuna. Kimse giriş kata saklanmamış galiba. Ben buzdolabının içinde birisi olabilir diye düşünüyorum. Bulacağım sizi. Saklanamazsınız. Herkes aynı yere mi saklandı? Banyoda da kimse yok çünkü. Üst katlara doğru gidiyorum arkadaşlar. Yatak koymuşlar buraya hainler. Oğlum manyak mısınız siz? Üst kata çıkamıyorum lan. Yatağı kim koydu buraya? Aa. Nasıl çıkacağız biz üst kata? Geliyorum oğlum, geliyorum. Benden kaçış yok. <laughs> Haha, üst kata çıktım. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Bu odaya bir girelim arkadaşlar şöyle. Dur oğlum. Ayak sesleri alıyorum şu anda. Hıp hızlı bir şekilde. Her yerdeyim bak, her yerdeyim. Allah Allah. Nereye saklandınız siz? O kadar kişi eve girdi. Şu anda evin her yerine bakıyorum. Hiç kimse yok arkadaşlar. Allah Allah. Biri de buraya saklanmış. Oğlum daha demin hiç kimse yoktu. Göster bakayım bana minik adam. Göster, takip ediyorum şu anda seni. Nereye saklanmıştınız? Üzgünüm maalesef. Bu oyun geçersiz sayılıyor. Hepiniz öyle bir yere saklanmışsınız ki kimse... Oha! Oha! Yeşil adamı gördünüz mü arkadaşlar? Buradan çıktı. <laughs> Buradan çıktı. Sen oraya nasıl saklandın? Manyağa bak sen. Küçük adam nereye saklandı? Küçük adamlar neredeydi? Hadi takip ediyorum. Buraya gelmişler ve buranın içerisine girip böyle saklanmışlar. Oha arkadaşlar. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Gerçekten tebrik ediyorum sizleri. Bir sonraki banlanmama hilesi videosunda sizin verdiğiniz kodları kullanarak çekeceğim. Yemin ediyorum. Oralara girdik, buraya girdik. Hiç kimseyi göremedim ben. Biri ağaç olmuş, biri o olmuş. Helal olsun. Üst kata çıkamıyorum ben. Yatak koymuşlar, bana engel koymuşlar. Neyse hepinizi tebrik ediyorum ama çok özür dilerim. Puan yok arkadaşlar. Herkes evin içinde beklesin. Sadece Bibi benle gelsin. Evin içinde bekleyin arkadaşlar. Bibi benimle gel. Tamam, şimdiki görev arkadaşlar müzedeki hayaleti çağırmak. İlk müzedeki hayaleti çağıran kişi bir puan kazanacak. Yarış başladı. Hızlı bir şekilde geliyorlar şu anda, görüyorsunuz arkadaşlar. Herkes geldi. Ben de hemen müzeye doğru geçiyorum. Evet, hayaleti çağırabilecek mi Sünger Bob? Evet, hayaleti ilk çağıran kişi Sünger Bob mu?
Evet arkadaşlar, hayalet geldi mi şu an duman ve evet, hayalet ilk çağıran kişi Sünger Bob. Sünger Bob bir puan kazandı. <laughs> Cano da şu an hayaleti kitabını gösteriyor ben çağırdım diyerekten ama hayır. Sünger Bob'a bir puan. 5 oyun oynadık, bir tanesi iptal oldu benden çok iyi olduğunuz için. 4 oyundan 4 kişi bir puan kazandı. Şimdi bir sonraki oyunu Bibi ile beraber belirleyeceğiz. Hepinizin eve geçip No 16'da beklemesini istiyorum. No 16'ya geçin arkadaşlar benim evime ve orada bekleyin. Sadece Bibi yanımda kalsın. Şimdi Bibi'yi ben telefondan arayacağım ve onunla beraber konuşacağız. Şimdi Bibi, sence son oyun ne olsun?
Bence yüzme yarışı yapmalıyız.
Yüzme yarışı mı diyorsun? O çok basit bir oyun ama daha zor bir oyun istiyorum.
Bilmiyorum Bozok.
O zaman şöyle yapalım Bibi. Araba alayım ben. Sen de benim yanıma bin ve onlar da araba alsın. Benim arabama ilk çarpan kişi bir puan kazansın. Anlaştık. Çok güzel oyun. Kapatıyorum şimdi Bibi. Kontörüm bitti.
Bozok.
Bu çocuk da yanımızdaki Mehmet Sade de arkadaşlar abi diyor videoyu ne zaman başlayacağız diyor. Biz videoyu bitiriyoruz, adam videoya ne zaman başlayacağız diyor. Arkadaşlar son yarışma. Herkes arabasını alsın. Ben şu anda Brookhaven haritasında arabayla beraber geziyorum. Benim arabama ilk çarpan kişi bir puan kazanacak. Evet. Map'te turluyorum arkadaşlar. Map'te beni bulup bir kere çarpmanız yeterli olacaktır bir puan alabilmeniz için. Ben şu anda geziniyorum. Daha fazla sizinle konuşup info vermeyeceğim. Arkadaşlar Bibi ile beraber en tenha köşelerden gidiyorum. Çünkü hemen beni bulmalarını istemiyorum onların. Beni bulurlarsa, bana çarparlarsa bir puan kazanacaklar. Gerçekten şu anda çok korkunç bir an yaşıyorum. Çünkü map'te şu anda deli gibi beni arıyorlar ve tek amaçları bana çarpmak ve şu anda karşıdan birisi geliyor. Birisi buldu beni arkadaşlar. Mavi arabalı şu anda beni takip aldı. Ondan kaçmaya çalışıyorum. Beni yakalayabilecek mi? Tenha tenha köşelerden gidiyorum. Etrafımda çimenlikler var. Çok tehlikeli. Şu anda birisi daha beni gördü. Kırmızı arabayım arkadaşlar. Kırmızı Ferrari'yim. Arkadan birisi hızlı bir şekilde koşarak geliyor. Uçarak geliyor. Çarpacaktı bana az kalsın. Son saniye onu doşladım arkadaşlar. Motor yasak, motor yasak, bu hainlik. Arabayla dedik çünkü, arabayla dedik. Lütfen motorla çarpmayalım, motoru bırakalım, araba alalım. Şu anda onların aralarından muhteşem şoförlüğümü kullanarak kaçmayı başardım arkadaşlar. Şehrin içine doğru gidiyorum. Motorla çarpmanız bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Arabayla çarpmanız gerekiyor. Şu anda havuzun oradayım. Oo, çok tehlikeli. Şuradan yukarıya doğru çıkacağım. Arkamda araba var şu anda. Çok yakınımda beni takip ediyor. Ah, yavaşladım birazcık. Evet, buradan sola doğru kayacağım arkadaşlar. Yoluma da barikat kurmuşlar. Arabalar falan kurmuşlar. Hemen arkamda birisi var şu anda. Beni yakalayacak galiba arkadaşlar. Çok korkuyorum. <laughs> Evet, onu atlatmayı başardım. Şuradan aradan izimi kaybettirmem gerekiyor. Evet, şu anda beni kimse bulamaz galiba burada. İyi bir yere saklandım gibi arkadaşlar. Hayır, arabam sıkıştı. Arabam sıkıştı. Buradan kaçmam lazım. Tamam. Hayır! Minik arabasıyla bana çarpacaktı. Önümden geçti gitti. Çok korkunçtu. Orta alandayım şu anda. Brookhaven'da da partiler açılmış. Buradan da info vereyim sizlere nerede olduğumun. Evet, şuradan yukarılara doğru çıkalım arkadaşlar. Kendimizi gizleyelim. Evet, şu anda güzel bir yerdeyiz.
Oh, çünkü neden güzel bir yerdeyiz arkadaşlar? Buradan gelirlerse eğer ki biz de aşağı doğru atabiliriz kendimizi, kaçabiliriz. Geldiler, geldiler. Buradan hemen kendimi aşağı doğru atmam lazım. Araba düştü, araba devrildi arkadaşlar. Hayır, araba devrildi. Araba nasıl düzelecek? Mor araba, yani Sünger Bob arkadaşlar. 275 Robux'un sahibi, bu yarışmanın kazananı, kendisini tebrik ediyorum. <laughs> Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Çekerken de oynarken de çok eğlendim. Bozok aşiretine buradan selamlar sevgiler yollayın arkadaşlar sizler de benim gibi. Hepinize bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yarışmalara katılmak için Discord adresimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki gelmek istemiyorsanız da her videonun başında sizlere 50, 100 veya 30 Robux çekiliş yapıyorum biliyorsunuz. Müzik de geldi arkadaşlar. Evet. Bozok aşiretinden hepinize selamlar sevgiler. O kadar şanssız bir aşiretiz ki tam dans ederken yağmur yağmaya başladı ama hiç sıkıntı değil. Kazanan bir kişi var, 275 Robux'un sahibi. Ona şimdi Robux'unu teslim edeceğiz. Evet. <laughs> Çok tatlı bir müzikmiş bu arada bu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Alt taraftan bir like'ınızı bize çok görmeyin. Bye bye.